Değerli basın mensupları, saygıdeğer ve kıymetli kamu görevlileri ve Hürriyet Sağlık-Sen ailesinin çok değerli üyeleri, Hürriyet Sağlık-Sen Genel Merkezi olarak 27 Haziran 2022 tarihli almış olduğumuz genel merkezimizin iş bırakma eylemiyle ilgili basın açıklamamızı yapmak üzere siz değerli kamuoyunun huzurundayız. Hürriyet Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcısı olarak birazdan size detaylarını paylaşacağımız iş bırakma eylemiyle 30 Haziran 2022 Perşembe günü ve 1 Temmuz 2022 Cuma günü tüm Türkiye'de, tüm sağlık kuruluşlarında riskli birimler hariç olmak üzere iş bırakma eylemi yapma kararı almış bulunmaktayız. Hürriyet Sağlık-Sen çok kısa bir süre önce 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlatmış olduğu şehirde yeniden bir sendikal anlamda mücadele başlatmak üzere kurulmuş, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, yeni nesil sendikacılık anlayışıyla faaliyetlerine başlamıştır. Hürriyet Sağlık Sen'in tek amacı başta sağlık çalışanları olmak üzere tüm kamu görevlilerin çalışma şartlarının iyileşmesi, özlük haklarının geliştirilmesi amacıyla hizmet etmektedir. Hürriyet Sağlık Sen olarak iş bırakıyoruz. Çünkü sağlık çalışanlarının özellikle pandemi sürecinde tüm dünyada etkili olan bu Covid-19 salgını sırasında ölümlere neden olan bu Covid-19 salgını sırasında bile sadece bir alkış ile teselli bulmasını kabul etmiyoruz. Özellikle pandemi sürecinde bile hiçbir talebi, hakları yerine getirilmeyen sağlık çalışanlarının ne yazık ki birçok haklarının da elinden alındığını müşahede etmiş bulunmaktayız. Biz bunları Sayın Doktor Fahrettin Koca'nın, Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Fahrettin Koca'nın birçok kez yapmış olduğu açıklamalardan da gördük ki sağlık çalışanları adeta ülkemizde bir üvey evlat muamelesi görmüştür. İş bırakıyoruz. Çünkü Sağlık Bakanlığı kurum içerisinde ayrımcılık yapmaktadır. Birçok bakanlık tarafından pandemi sürecinde kendi çalışanlarının haklarının iyileştirilmesine, çalışma koşullarının iyileştirilmesine yönelik çalışmalar yapılmıştır. Biz bu çalışmaları yerinde doğru buluyoruz ve destekliyoruz. Fakat Sağlık Bakanlığı adeta kahramanlıklar içerisinde çalışan, her gün ayrı bir kahramanlığın içerisinde olan, her gün ayrı bir kahramanlığın hikayesini yazan sağlık çalışanlarının özlük haklarının ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için hiçbir şey yapmamıştır. Doktor Sayın Fahrettin Koca'nın, Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu birçok açıklamadan da anlaşıldığı üzere şu an mecliste görüşülmek üzere bekleyen kanunlarda sadece ve sadece hekimlere bir takım haklar verilmiştir.